Karadağ'da oturum alanların ilk yaptığı şeylerden birisi de araba almak. Neden mi ? Çünkü model ve markaya göre araba fiyatları Türkiye'ye oranla fiyatları 2 hatta 3 kat daha ucuza gelmektedir. Karadağ'da oturum aldıktan sonra Türkiye dışında 185 gün ikamet ettiyseniz Karadağ'daki arabanızı 2 yıllığına Türkiye'ye götürebilirsiniz. Tabi bu kural Türkiye dışında oturum aldığınız bütün ülkeler için geçerli. Arabanızı temelli Türkiye'ye götürmek istiyorsanız aracınızın bedelsiz ithalat kuralına uyması gerekmektedir. Bedelsiz ithalat videomu da sağ üst köşeden tıklayarak izleyebilirsiniz. Gelelim Karadağ'daki araba fiyatlarını nasıl inceleyeceğimize. Öncelikle AutoDealer sitesinden güncel araba fiyatlarına ulaşabilir ve inceleyebilirsiniz. Site tabii ki Karadağca fakat internet browser'ınızdaki dil eklentisiyle net Türkçe'ye iyi çevirmese de iyi anlayacağınız kadar verim alabilirsiniz. Bizdeki sahibinden.com gibi bir site. Aracın genel bilgileri dışında arabanıza yıllık ne kadar vergi ödeyeceğiniz, alacağınız aracın Karadağ'daki muayene tarihleri, sahibi, telefon numarası gibi bilgilerin hepsi mevcut. Aynı zamanda site içerisinden de mesaj atabilirsiniz. Fakat telefonunuzdan mesaj atmanızı öneririm. Araç sahibini aramak isterseniz Viber'dan mesaj atabilir ya da arayabilirsiniz. Genelde Karadağ'da herkes WhatsApp değil Viber kullanmaktadır. Mümkünse bir sözlük çevirme programı kullanıp Karadağca yazın. Çünkü genelde orta yaşın üstü İngilizce bilmez. Öğrenmek isteyeceğiniz bilgilerin hemen hemen hepsini sitede bulabilirsiniz. Araba arayacağımız diğer alternatif yer Facebook. Facebook'ta Oglasi sayfalarına üye olup buralardan araştırabilir, mesaj, soru ve yorum yazabilirsiniz. Facebook'ta genelde acil ve ihtiyaçtan satılan araçlar olur ve fiyatları daha uygundur. En azından pazarlığa daha açıktır. Araç detayları AutoDealer sitesindeki gibi detaylı değildir. Muhakkak aracın küçük detayları için bile sahibiyle kontak kurup sormanız gerekebilir. Karadağca bilen birini konuşturursanız daha iyi olacaktır. Son alternatifimiz bildiğiniz araba pazarları. Genelde Nikşiç ve Çetinye'de Türkiye'deki gibi büyük araba pazarları vardır. Hatta Türkiye'den daha büyüktür bu pazarlar. Buraları büyük araba galerileri gibi düşünebilirsiniz. Bu son alternatife göre ilk ikisi daha cazip görünmektedir. Ayrıca inceleyeceğiniz araba çeşidi de daha fazladır. Genelde oturum alan herkes ilk önce AutoDealer sitesini gezmekte ve ziyaret etmektedir. Karadağ'a gitmeden de birçok aracı kıyaslamanız mümkündür. Çoğu insan şirketlerini daha kurmadan Karadağ'da alacakları arabanın hayalini kurarlar.
Biraz da Karadağ'da araba satın alma süreci nasıl işliyor bunlardan bahsedelim. Öncelikle oturum kartınızı almış olmanız gerekmektedir. Alım satım işlemini noterde yaptıktan sonra oturum belgeleriniz ve aracın belgeleriyle trafik şubeye gidersiniz. Ve işleminiz bitti. Artık 3 hafta sonra ruhsatınızın çıkmasını bekleyeceksiniz. Ruhsatınızı, oturum kartınızı yıllık yenilerken yenilemeniz gerekmektedir. Ayrıca her yıl plakanız da değişecektir. Muayenesi olmayan, yeni muayenesi bitmiş bir araba alıyorsanız öncelikle muayene istasyonuna götürüp muayene ettirmelisiniz. Aracınız trafiğe çıkabilir oluru aldıysa trafik şubeye gidip evraklarınızı teslim edersiniz. Ortalama 2-3 haftaya plakanızı ve ruhsatınızı alırsınız. Alacağınız arabaya daha önce Karadağ'da plaka çıkmadıysa bu ne demek oluyor derseniz, araba yurt dışından ithal edildi ve plakası yoksa ki Karadağ'da Avrupa'dan araba getiren çok kişi var. Her araba alım satımında öncelikle noterden devir, sonra muayene, daha sonra da plakasız arabanıza plaka çıkartmanız gerekmektedir. Aracın gümrük belgeleriyle polise, trafik şubeye gidersiniz. Satın aldığınız kişiden belgelerinizi tam alın. Çünkü bu en dikkat edilecek husustur. Muhasebeciniz küçük bir ücrete bu işlerin hepsini halledecektir.
Avrupa'da şirket kurarak oturum alacağınız en kolay ülke Karadağ'dır. Şirket kurmak için Karadağ'a gitmeden önce yapmanız gereken en önemli şey adliyeden alacağınız adli sicil belgenizin apostil yaptırılmasıdır. Ülkeye giderken zorluk yaşanmaması için uçak biletinizi mutlaka gidiş dönüş alın. Muhakkak otel rezervasyonunuzu yaptırın. Mümkünse Karadağ'dan bir davetiye edinin. Yanınızda 9000 Euro'dan fazla nakit para bulundurmayın. Mümkünse sabah erken olan bir uçakla gidin. İner inmez danışmanınıza ya da muhasebecinize noterden şirket kurma ile ilgili vekaletinizi verin ki şirket başvurunuz o gün yapılabilsin. En iyi durumda 3 gün içerisinde şirketiniz onaylanır. Ülkeye girdikten 24 saat içinde turistik ofislerden birine en az 7 günlük turistik verginizi ödeyin ve makbuzunuzu alın. Bundan sonra en az 3 gün boş vaktiniz olacak. Bu boş vaktinizde hastaneden sağlık raporunuzu alın. Ticaret sicilde şirketiniz onaylandıktan sonra şirketiniz kurulmuş ve şirket belgelerinize kavuşmuş olursunuz. Artık Karadağ'da bir şirketiniz var. Şimdi oturum için başvuru yapma zamanı. Şirket kuruluş belgeniz, hastane raporunuz, yeminli tercümandan Karadağca'ya çevrilmiş sabıka kaydınız, turistik vergi makbuzunuz, turistik sigorta poliçeniz, pasaport örneğiniz, yabancılar şube harç makbuzunuz ve kira kontratınızdan oluşan dosyanızı yabancılar şubedeki memura vereceksiniz. Mümkünse yanınızda yerel dili bilen biri bulunsun.
Evraklarınızda eksik yoksa, memurun da gözü sizi tuttuysa size barkodlu, QR kodlu, üstünde ID kartınızı alacağınız tarih yazan bir belge verip fotoğraf çektirmeniz için Yabancılar Şube Dairesi'nin içinde bulunan fotoğraf departmanına gönderir ve fotoğraf çektirirsiniz. Bundan sonra oturum başvurunuz bitmiştir. Tahminen 21 gün sonra ID kartınızı almaya Yabancılar Şube'ye gelmeniz gerekmektedir. Bu işlemler bittikten sonra muhakkak hem şirket hem de şahıs adına banka hesabı açmayı unutmayın.
Karadağ'a gitmeden şirket kurulabilir mi? Evet, kurulabilir. Şu an Avrupa'da şirket kurmanın en kolay ve çabuk olduğu ülke Karadağ'dır. Bunun için yapmanız gerekenler şunlardır. Öncelikle şirket isminizi belirleyin. Her ihtimale karşı belirlediğiniz isme alternatif olarak iki isim daha ekleyin ki tescilde sizden önce kurulmuş aynı isimde şirket olmasın. Zaten danışmanınız bunu şirket kurulmazdan önce teyit edecektir. Noterden pasaport örneğinizi onaylatın. Yine noterden şirketinizi kuracak danışman için şirket kuruluş vekaleti verin. Vekalet örneğini danışmanınız size gönderecektir. Adliyeden adli sicil kaydınızı alın. Daha sonra bu üç evrağı kaymakamlıktan ya da herhangi bir apostil makamından apostil yaptırın. Artık dosyalarınızı Karadağ'daki danışmanınıza gönderebilirsiniz. Evraklar danışmanınıza ulaşınca ilk işi evraklarınızı yeminli tercüman tarafından Karadağca'ya çevirmek olacaktır. Bu işin ardından evraklarınızı başkentteki ticaret sicil makamına götürüp şirket başvurunuzu yapacaktır. Şirketiniz 3 ila 5 gün içerisinde onaylanacak, Reşenye denen şirket tescil belgenizi alacaksınız. Artık Karadağ'da bir şirketiniz var. İstediğiniz zaman gidip oturum almak için başvurabilirsiniz. Şunu da unutmayın. Şirket kurma masrafı dışında artık her ay muhasebeci ve sigorta masrafı ödemekle yükümlüsünüz. Hayırlı olsun.